Şu anda voleybol branşında aktifiz. Antrenmanlarımız çok daha yoğun yüklü antrenmanlar olduğu için çocuklar buraya geldiklerinde ter dökmesi, emek vermesi bunların hayatına direkt düzen olarak katkı sağlıyor.
Aslında sizler çekirdekten yetiştiğiniz için çocuklarımızın hayatlarına ışık tutmak istiyorsunuz.
Programı yap, test et, analiz et mantığıyla ilerliyoruz. Yani bir programı yaptıktan sonra sadece bununla kalmak yeterli değil. Bu programı aynı zamanda testlerle yaptığımız şey işe yarıyor mu devamlı olarak bakmamız ve analiz etmemiz gerekiyor. Eğer orada bir sıkıntı varsa buna anında müdahale etmemiz gerekiyor. Bu antrenman programı ile ilgili olabilir, çocuğun özel hayatıyla ilgili olabilir. Yani bir düşüş varsa anında müdahale etmemiz gerekiyor. Biz bu testi aldığımızda o çocuğun o anki durumunu görüyoruz. O anki durumunda hangi antrenman programlarını uygulamamız gerektiğini araştırıp buluyoruz ve sonrasında bu antrenman programını uygularken aynı zamanda 2 hafta aralıklarla aynı testi ona yapmaya devam ediyoruz. Yani yaptığımız çalışma işe yarıyor mu, yaramıyor mu aynı zamanda kontrol etmiş de oluyoruz.
Peki gençlere tavsiyeleriniz nelerdir?
Sporu sadece eğlence olarak veya aktivite olarak görmesinler. Spor bir bilim dalıdır. Doğru yapıldığında çok daha büyük etkiler yaratabilir. O yüzden sporu profesyonel bir şekilde yapmak için nasıl bir işe, mesleki hayata o kadar önem veriyorlarsa spora da aynı şekilde önem vermeleri gerekiyor.